Tamam.
Teması var mı teğmenim ya?
Kalp pasta koyacak oraya.
Genç adam dediğin füze gibi, füze füze.
Ha, kalp.
Ha böyle uzay şeysi. Neydi onun adı böyle?
Ördek ne diyordu be?
Uzay şeysi var ya ya.
Bak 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 mı diyordu?
Ha böyle ateş çıkıyor ya, neydi onun adı ya?
Bak. Ba ba ba.
Roket.
Bak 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 bak.
Genç adam dediğin roket.
Tavşan ne diyordu?
Bildiğin roket teğmenim.
Tavşan.
Bak.
Tavşan.
Roketin barutu ne?
Neyi?
Aşk teğmenim, aşk.
Ver bakayım, tavşanı çok güzel yapıyorsun.
Tavşan nasıl?
Aşk, sevdalık, gönül meselesi.
<laughs> Nasıl görsün?
Aferin tavşan oldu benim kızım, tavşan oldu.
Başladık gene aynı değil mi?
Horoz nasıl ötüyor kızım? Horoz?
Böyle bak, böyle kel olun horozu.
Sen de ha buraya otur. Sabahtan akşama kadar aşçı safradan durmaya.
Apa.
Hoppa.
Bu meseleyi kapatalım başçavuşum.
Mama.
Ha, kalp pasta koyacağız oraya, değil mi?
Kap.
Bir de mesai saatleri içindeyiz.
Kalp. Ha, aferin.
Böyle bir şey olmasın.
Mesai musai teğmenim. Yeminle diyorum sana var ya, elimden
Uncle.
Kırıldı mı?
gelse buraları öyle bir paspas ederim ki.
Eyvah. Kırıldı. Kırık.
Ya diyorum ki
Uncle.
Kırık.
Öyle dese kızım ötüsün gari gığım diye.
mevcudum tam. Rölelerim çalışıyor. Olayım ben ona kadın budu çökte.
Kırık Mama kaçtı sonra.
Kim kırmış onları? Tavşan mı kırmış?
Tavşan nasıl yapıyordu be? Nasıl hopluyordu? Tavşan.
Sen gene de bir düşün.
Kurt nasıl? Kurt. Kurt. Kurt nasıl?
Ediyormuş.
Au diyormuş kurt.
Yok.
Bunların da böyle ele takılan şeyler oluyor değil mi?
O.